Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekeceğim. Uzun zamandan beri ne diyeyim, yüz yüze video çekmiyordum. Ne çekeceğiz sizce? Burada Xbox var. Xbox mı videosu mu çekeceğiz? Hayır. Tabii ki de hayır. Yani uzun zaman sonra ben bir şey videosu yapmak istedim. Yüz yüze video yapmak istedim. İmir Dağı'nı da çıkarız bir gün. Kışın çıkarız hatta, daha iyi olur. Bugün challenge'ımız var arkadaşlar. İşte baba burada. <laughs> Neyse. Buraya koydum telefonu. Şimdi altında ne var göstereyim size. Şöyle. Altımızda şey var. Koşu bandı gibi. Bu en yüksek yeri, en yükseği 6 kilometre. Şimdi biz bunu 15 dakika boyunca arttırarak çıkacağız. Şimdi bir dakika geçmiş ya. Her dakikada 2 kilometre arttırıyorum. Artıyor. Hatta 3 kilometreden başlayayım. Şunun çocuk kilidini şey yapacağım. 3 kilometreden başlayıp tamam, çocuk kilidini açtım. 3 kilometreden başlayıp her dakika şeyi arttıracağım. Hatta her dakika 2, tamam. Her dakika. Ama hocam öyle beleş yok. Abone olup like atacağız. Bakın gözlük numaralı. Şimdi kaç kilo, kaç kalori tüketeceğimizi de söyleyeceğim. Şimdilik koşalım. Bak 3.4 kilometredeyiz. İnanmıyorsan gel hocam. Bir dakika, hem koşarken hem telefon almaya çalışıyorum. Bakın. Time'ı görüyorsunuz. 100. stepimize girdik. Bakın. 3.5 yazıyor ya. O kaç kilometre olduğunu gösteriyor. Göremiyorsunuz ki. Durduracağım, size göstereceğim.
Bura bizim şeyimiz ya. Şöyle göstereyim. Orada şu anda 3.5 kilometre. Bunu şimdi 5.4 kilometre. Maksimum 6 kilometreye çıkıyor bu arada. Çocuk kilidini açmayı unutmuşum. Maksimum 6 kilometreye çıkabildiği için biz bunu azar azar yapalım. Şimdi 2 dakika geçti. 2 tane arttıralım tek tek. Yavaş, sakin, biz buradayız aga. Şu anda 4 oldu. 5 yapacağım. Çok hızlı. Okey to. Mukeyto. Elime takayım şunu. Bu kumandası bu arada. Buradan kontrol ediyorum. Kalp krizi geçireceğim. Yemin ediyorum. Sizin için okul zamanı, hafta sonu şurada gidip Xbox oynamak yerine sizin için video çekiyorum. Bir like'ını alırım kardeşim. Ama biz yani bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be. Bir abone like'ını alırım. 10.000 kişiyiz. 10.000 kişiden 29, 27'si abone oluyor. Ben böyle bir şey görmedim. 4. dakikaya girdik. 5,5 yaptım. <laughs> Çok oldu. Çok oldu şu anda. Ayağım ağrımaya başladı. Ya, ayağım ağrıdı. Tembellik var bizde. Yok öyle. Uzun zamandır baksana göbek çıkmış. Göbek çıkmış. Bu göbek nereden oluyor sonra? Arkadaşlar fast food yemeyeceğim. Sabah kahvaltısında maksimum yumurta. Sabah kahvaltısı da yapamıyoruz ki okulda verdikleri 2-3 şey bizi doyurmuyor. Anladın sen. Gözlüğümü çıkarayım, siz de beni böyle görün. Ay, gözlüğü çıkarınca değişik görüyorsun. Koy şuraya. Okey to. 5. dakika. Şimdi 6'ya çıkardım.
Oha. Hızlı oldu, söyleyeyim mi? Arada bir koşuyorsun. Laps laps laps. Yoruldum. 15 dakika süresine ulaşamadık. 15 dakikaya ulaşamadık. İdare edeceğiniz. Şimdi arkadaşlar, burası babamın evi. Babamın evini göstermeyeceğim. Neden? Kaplumbağa neden? Ama belki buraya bir bilmem kaç like gelirse ama annemin evinin vlogunu gönderirim. Çok büyük bir ev olduğu için. Şimdi o koşu bandının olduğu yerden çıktım. Ankara'dayız. Başım döndü ya. Sen de hocam bir like atmaz mısın be? Sen de bir like atmaz mısın be? Bizi bitirin be. Tamam mı? Tak tak iki hareket. Bu kadar. Abone like. Ya 1000 kişiyiz, like atın ya. Gözünü seveyim. Tamam, çok dırdır yaptım. Canınızı sıkmayın. Başka videolara bakın. Onları da izlemeyi unutmayın ve kanalıma abone olup like atın. Hepinize görüşürüz diyorum. Televizyonun önüne koyuyorum. Hepinize görüşürüz. Saçma göründü, bir dakika. Görüşürüz. Ya, telefon kayacak. Görüşürüz.